Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Bahçelerimiz ve ürünlerimiz güzü yaşarken bir taraftan hasat yapıyoruz, bir taraftan da tohumluklarımızı çıkartıyoruz. Onları hallediyoruz. Seneye ekecek hale getiriyoruz. Uğur böceğiyle başladık. Demek ki işimiz uğurlu gidecek bugün. Bu sene dikkatimi çekmiştir. Uğur böceği demişken söyleyeyim. Bahçelerde uğur böceği çok azdı. Bilmiyorum, gene bunların kimyasal bir durumu vardır. Onu bilemedim. Bu salatalık yöresel hıyarımız bizim eski uzun tip salatalıklardan. Çok verimli, lezzetli. Ben uzun senelerdir bunları dikiyorum. Bunlarla mevsimimizi geçiriyoruz. Hem normal sezonluk hem güzlük olarak ektiğimiz oluyor. Salatalıklarda genellikle bazı ilk ürünlerden birkaç tane tohum bırakıyorum ama daha sonraki süreçte dallarını hırpalamadan toplamak adına fazla bunları içine girmiyorum salatalıkların bozulmasın diye. Gözden kaçanlar var. 2 gün sonra kartlaşıyor tabi haliyle günlük toplayamayınca. Bu sefer mecburen tohuma kalıyor. Biraz tohum fazla çıkıyor. İyi de oluyor. Yıllardır olduğu gibi bu tohumlarımızı Türkiye'mizde çoğaltmak, yaymak adına tohum takas grupları marifetiyle dağıtımını yapıyoruz. Bunları ilk etapta toplamamız lazım. Koparıp bunları bir yere yığacağız. Sonra tohum çıkartacağımız yere götürüp, binanın olduğu yerden kastediyorum. Orada tohumlarımızı çıkaracağız inşallah. İlk etapta toplamamızı yapalım. Daha sonraki bölümde de tohum nasıl çıkarılır, ne yapmak gerekir onlara bakacağız. Salatalıklar bir taraftan da devam ediyor üretim. Üretim durmuyor arkadaşlar. Bizim ektiğimiz bahçemizde üretim Kasım ayına kadar. Hava anormal gitmezse Kasım'ın sonuna kadar devam eder üretim. Ha, tabii ki sezonuna göre biraz azalıyor tempo. Ama geceler soğuk artık İstanbul şartlarında. Salatalıklarımız bunlar. Normal şartlarda toplarken tazesi biraz sarı olur. Dışarıdan tanımayan, bilmeyen bunu kartlaşmış zannıyla pek cazip görmez ama bunların oluşu, şekli böyledir arkadaşlar.
Gene de salatalık deveklerini yani köklerini zedelemeden koparmaya çalışıyorum. Fazla içine girmeden, her ne kadar sezon artık bitmek üzere de olsa yine de bize ürün verecek kadar. İşte bir tane de burada var. Salatalıklar çıkacaktır. Günde 2 tane 3 tane bizim yememizi temin edecek kadar ürün alıyoruz gene bunların içerisinden. Bir tanesi yaklaşık 1 kilo gelir bunların. Artık bunlara ben salatalık demiyorum, hıyar diyorum. Geçmişte bunlara hıyar denirdi aslında. Bu salatalık daha çok ufak Çengelköy tipi dediğimiz sonradan genetiğiyle oynayıp da değiştirmiş salatalıklara deniyor galiba. Bu şekilde biraz toplayalım. Evet arkadaşlar, hıyar tohumluklarımızı topladık. Kenara yığdık. Şimdi bunları evin olduğu yere taşıyarak çıkartma işlemini yarın yapacağız inşallah. Böyle dev boyutta olanlar da var. Ürünlerimiz devam ediyor. Bu 2 gün sonra sofraya gelecek olanlardan. Çiçek açmaya da devam ediyor. Epey tabi geç kaldık da çürüttük. Büyümüş tohumlarımız da var ama bu kadarcık zayiat olur. Mesela şu aşağı yukarı 2 kilo falan gelir. Bu ürüne bakacak olursak. Tohumluklarda dikkat etmemiz gereken tam olgunluğu sağlamak. Yani bu iyice tamamen pişecek arkadaşlar yani. Bunu tam pişmeden toplarsak, kaldırırsak tohum içini daneler tam doldurmuyor. Dolayısıyla ya çimlenmede oran çok düşük oluyor veya cılız, kalitesiz ürünler fidelenmiş oluyor. <coughs> Dolayısıyla tohum alırken mümkün olduğu kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Yani sezonun sonuna doğru toplamamız lazım ki tohumları sağlıklı, içlerini doldurmuş olsunlar.
Daha bizim salatalıklar sağlıklı, bedenleri çiçek açmaya devam ediyor. Bizi takip eden arkadaşlar bilirler. Biz bunlara koruyucu olaraktan sadece kül ve kükürt kullandık. Başka bir şey kullanmadık. Tohumluk bıraktığımız ürün bile işte neredeyse 200 kiloya yakın ürün var. Gördüğünüz gibi yaptığımız hasatı siz hesap edin. Çıkan ürünlerimizin kalitesi bu. 2 günlük kahvaltı garanti. Birini geçtik, biri bu. Bugünkü toplama işlemini, tohum toplama işlemini gerçekleştirdik. Yarın da inşallah tohum çıkartma, ferment etme, temizleme ve kurutmayı beraberce paylaşırız arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, bereketli günler diliyorum.